Merhaba arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz üzere Amerika vizeleri hakkında bir video bu. Clickbait değildir. Amerika vizeleri hakkında zaten olanları biliyorsunuz. Eğer takip ediyorsanız. Amerika vizeleri Trump sayesinde birçok vizeler kapanmıştı. Korona sayesinde elçilikler çok az işlemeye, kapasitesinin bayağı aşağı %20'sini kullanır hale gelmişti. Bugün 25 Şubat 2021 Türkiye'ye göre. Dün birçok haber çıktı. Bu sayfa arkadaşlar benim Aralık'tan beri takip ettiğim bu vizeler hakkında Amerika'nın Dışişleri Bakanlığı'nın bir sayfası. Bu sayfada ben devamlı şuradaki news haberlerin bulunduğu yeri takip ediyorum. Bu linki de aşağı koyarım buranın. Dün biz uyurken Türkiye saatiyle 4 tane şey yayınlanmış. Bunlardan biri bizi ilgilendiriyor. Bakın 10 Şubat'ta da birçok şey yayınlanmış. Ben yine bekledim. Şurada göreceğiniz üzere. Orada da National Interest Exception, yani ulusal çıkar istisnaları diye Amerika Trump'ın yaptığı yasaları bazı istisnalar koyuyorlardı. Ben 10 Şubat'ta da çıkan da bizim olmamız, Work and Travel öğrencilerinin olacağını düşünüyordum ama olmadı. 24 Şubat'ta hemen gördüğüm gibi baktım ve burada hemen 24 Şubat buna tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere diyor ki National Interest Exceptions for to Presidential Proclamation. Yani bu arkadaşlar şu proclamation var 10.052. Bu bizim göçmen olmayanların Amerika'nın marketine, ekonomisine zarar verdiğine dair bir Trump yasa çıkarmıştı ve bundan dolayı biz Work and Travel yapamayacaktık. Eğer Trump başkan olsaydı vesaire vesaire. Şimdi Biden ve Dışişleri Bakanlığı demiş ki bizim National Interest Exception diye ulusal çıkarımızın istisnaları arttı. Bunlara neler giriyor? Hemen burada gördüğünüz üzere nerede o? J1 vizalar. J1 vizalar bu içeriye giriyormuş. Kimler? Stajyerler, öğrenciler, kampçiler, Summer Work and Travel programcıları bu ulusal çıkar istisnalarına girdiğini ve bunların vize almaya başlayacağını söylüyor bu yazıda. Bu sitenin linkini aşağıya koyarım. Burada bakın exception under, yani hangi istisnalar var daha detaylı bir şekilde burada anlatıyor. H1B application'lar varmış. Anlatıyor. H2B application'lar. Bizde J1 application burada.
Ve burada da birçok şeyden bahsediyor. Yine okumak isteyenleri okur. Bizim için önemli olan şurada bizden biraz bahsediyor. Bu da exchange program olarak geçiyor bizim programlar genel manada ve bizim de artık yavaş ileride bu yaz Amerika'ya gideceğimizi, vizeyi alabileceğimizi gösteren bir şey bu. Şimdi bizim aklımızda Work and Travel öğrencileri olarak bu sene kaydımızı yaptığımız ve birçok gruplarda da bahsedilen siz mal mısınız, vize açılmıyor arkadaşlar, siz niye alıyorsunuz gibi sorular. Hatta Trump'ın bize karşı tutumundan dolayı haklı bir şekilde insanların bu sene Work and Travel olmaz gibi düşüncelerimiz vardı. Biden gelince bu değişecek diye bekledik. Bugüne kadar değişmemişti ve bundan dolayı da korkuyorduk. O da aynı düşünceye sahip olabilir ve bize Work and Travel öğrencilerinin gelmesinden ziyade kendi vatandaşını çalıştırılmasını düşünebilirdi. Ama böyle bir şey olmadığını, en geç biz 31 Mart'ta bu senaryo, iki senaryodan birini düşünüyorduk. Ya açılacaktı vizeler ya da biz batmıştık. Paralarımız gitmişti falan. Şu an bu açıklanan National Interest Exception'larda bize almalarının sonucunda bizim bu yaz inşallah Amerika'da geçireceğimiz netleşiyor. Bunun yanında bir soru daha geliyor. Ne zaman biz vize görüşmelerini alacağız? Arkadaşım ya gelecek hafta alacaksın desek gitse alsan ne işine yarayacak? Şu an bu durumda da şöyle açıklığa getirebiliriz. Bu Amerika Dışişleri Bakanlığı bunu yayınladı. Ya yayınlamadan önce ya da şu an zaten birçok elçilik bunun haberini aldı ve bu habere göre de birçok şekilde <clears throat> işlemler yapılmaya başlandı. Yani ne tür işlemler, nasıl bir procedure olacak bilmiyoruz. Bunlar her ülkenin, her elçiliği kendi halledeceği şeyler. Burada Amerika Büyükelçiliği nasıl yapar onu bilmem. Mesela HES kodu isteyebilir veyahut da başka bir şey isteyebilir. Vize görüşmeleri artık elçilikler yapacağını bugün itibariyle anladı. Daha fazla iş çıktığını anladı ve onları bir şekilde sıraya dizecek. Şimdi bir senedir normal bazı vizeler alınamadı. Bazıları vize parasını görüşmesini ayarladı ama gidemedi. Onları da tabii öncelikli hale gelecek falan filan. Yani bakın burada F&Q var. Frequently Asking Questions. Yani sıkça sorulan sorular. Burada da diyor ki adam vize görüşmelerinde falan nasıl ek işlemler yer alacak. Bunu işte adam diyor ki bunu ben değil oradaki elçilik belirler.
Burada birkaç tane soru koymuşlar kendilerine, ne tür sorularla karşılaşabiliriz diye. Hangi Covid'den dolayı hangi adımlar atılacak benim korunmam için, oraya geldiğimde birçok insan gelecek ve ben hasta olabilirim falan diye. İşte burada bu soru sorulmuş. Bu sorunun cevabında yani Our Embassy ve orada çalışanlarımız bunu zaten kendi yasal hakları olan birçok şekilde isteyecek. Belki diyecek ki test yapın gelin. Belki de sadece HES kodu getirin. Birçok ülkede farklı yöntemler embasiler tarafından, büyükelçilikler tarafından atılacaktır. Burada odaklanmamız gereken konu artık vizelerin yavaştan açılacağı ve bu yazı Amerika'da geçirebileceğimiz, ona göre de şimdiden yapacağımız planları yapmaya başlayabileceğimiz anlamına geliyor. Yani ondan hayırlı olsun diyorum arkadaşlar. Birçok şey açıldı tabii National Interest Exception olarak. Ben sadece Work and Travel programını bekliyordum. Ben sadece Work and Travel programına değindim ama birçok vizeler açılmış. Hayırlısı olsun.